Entegra E-Ticaret sitenizde il ve ilçe yönetimi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için ilk başta interaktif menüsünden il ve ilçe yönetiminin içerisine girelim. Burada görmüş olduğunuz gibi hizmet verdiğiniz il ve ilçe yönetiminin altında seksen bir il bulunmakta. Aynı zamanda içerilerine girdiğimizde de ilçeleri gözükmekte. Şimdi normal şartlarda bir sipariş ekranında burada il tarafında görmüş olduğunuz gibi bütün iller karşımıza gelmekte. Aynı zamanda bir ile göre de ilçeleri gözükmekte. Şimdi bizler burada hizmet verdiğimiz il ve ilçe yönetiminde daha rahat kavrayabilmek için en yukarıya çıkıyorum. Adana ve Adıyaman'ı kapatalım. Adana ve Adıyaman'ı buradan pasif duruma getirip güncelliyorum. Şimdi ödeme sayfasını tekrar yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Adana ve Adıyaman buradan gitti. Artık hizmet vermediğiniz bir yer olduğu için artık kullanıcılarınız buradan bu şehri de seçemeyecek. Tabii ki sizler şunu da yapabilirsiniz. Adana'yı aktif hale getirelim. Ve biz burada Adana'da Ceyhan ve Çukurova'da hizmet vermediğimizi varsayalım. Bu şekilde güncelliyorum. Sayfamı tekrar yeniledim. Adana karşımıza geldi. Adana'ya tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi Adana, Ceyhan ve Çukurova'da artık bir satış yapmadığımız için, buraya hizmet vermediğimiz için burası şu anda artık seçilemez durumda ve bu şekilde de artık bu ilden veya bu ilçeden sipariş oluşturulamaz durumdadır. İl ve ilçe yönetimi de bu şekilde yapılabilir.